Ne oldu böyle bizlere? Kadir kıymet bilmez olduk. Ağlayan yaşlı gözlere el uzatıp silmez olduk. Ağlayan yaşlı gözlere el uzatıp silmez olduk. Hastalansak bilen olmaz, kapıyı bir açan olmaz. Böyle akrabalık olmaz, kimseleri görmez olduk. Böyle akrabalık olmaz, kimseleri görmez olduk. Senede iki bayramda, düğünlerde, halaylarda, ömrümüz geçer yollarda, kimseleri görmez olduk. Ömrümüz geçer yollarda, kimseleri görmez olduk. Yalandır bu dünya yalan, var mı ki hiç mutlu olan? Bir dost bir akraba kalan, onları da görmez olduk. Bir dost bir akraba kalan, onları da görmez olduk. Dostum bakınca yüzüme, yaşlar dolar gözlerime. Bakmayın benim sözüme, bir kararda durmaz olduk. Bakmayın benim sözüme, bir kararda durmaz olduk. Yalan yanlış varsa söyle, dünyanın düzeni böyle. Mevlüt sen hep böyle söyle, kimseleri bilmez olduk. Mevlüt sen hep böyle söyle, kimseleri bilmez olduk. İyi kötüyü bilmez olduk. İyi kötüyü bilmez olduk.